Hepinize merhabalar. Bugün R15 oyunlarda nasıl duvarlardan geçilir onu göstereceğim, iyi seyirler. Öncelikle Shift Lock açmanız gerekiyor, eğer mobildeyseniz zoomlamanız gerekiyor. Bu bug çok kalın duvarlarda çalışmaz. Ters bir şekilde duvara yapışın. Ardından kameranızı 180 derece döndürün ve yorumlarda verdiğim linkteki emotu indirin. Emot sadece 30 Robux. Ardından bilgisayardaysanız Shift tuşuna basın, mobildeyseniz zoomlayın. O aşamada sağa veya sola doğru yavaş bir şekilde karakterinizi döndürün. Ve oldu. Şimdi bunu başka oyunda deneyeceğim. Bazen bu şekilde karakteri döndürmeye gerek kalmadan oluyor. Şimdi kimsenin giremediği o odaya gireceğim. Ve girdim.